Başkasına at hadi hava. Görmedim hiç böyle sarışın. Sen teksin, bu neyin yarışı? Yanına bu deli yakışır. Yanına bu deli yakışır.
Kız adamı evinden eder. Sendeki bu deri memeler, mimikler, o gülümsemeler, kız adamı evinden eder. Sana nasıl yakınlaşılır? Söyle nasıl gönlün açılır? Görmeye nasıl alışılır? Ya da koklamaya sarı saçını. İster inan ister inanma, ölüyorum yamacıma gel biraz. İlacını bana da bir ver biraz, ver. Hadi ver de acı dinsin biraz. Yüksel biraz, yüksel biraz sen. Bence yakaladım bebek iyi bir şans. Bu deliye yapılamaz itiraz. Dönsün dünya edelim biz iyi bir dans. Görmedim hiç böyle sarışın. Sen teksin, bu neyin yarışı?
Yüksel,
Dedim kızım bu ne havalar?
Dedim kızım bu ne havalar? Senin niye burnun havada? Naz yapma bebeğin arabama. Başkasına at hadi hava. Görmedim hiç böyle sarışın. Sen teksin, bu neyin yarışı? Yanına bu deli yakışır. Yanına bu deli yakışır.